Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle farklı bir arka planla karşınızdayım. Bugün sizlerle konuşacağım konu yalnızlık üzerine olacak. Yalnızlık insanoğlunun yıllardır süregelen ve modern çağın hastalığı olarak bilinen bu yalnızlık konusuna değinmek istiyorum sizlerle. İnsanoğlu yalnız doğdu ve yalnız ölecek. Ve bu iki denklem arasındaki ömür dediğimiz kavram ise çok fazla gelgitlerle geçiyor. İnsanoğlu kendini bazen kalabalıklar içerisinde yalnız hissederken, yalnız kaldığında ise kalabalıkları özleyebiliyor. Bir bakıma da aslında insanoğlu olarak nankörüz. Bu gelgitler arasındaki çelişkilerle kendimizi, ömrümüzü tüketiyoruz ve kendimizi üzüyoruz. Bunun farkında değiliz. Buraya kadar böyle. Fakat kendimizi o boşluğa düştüğümüzde çıkarmasını bilemiyoruz. Ve bu umutsuzluğa sürükleniyor. Umutsuzluğa gittiğinde ise yaşamı sonlandırma evresine kadar gelebiliyor ne yazık ki dünya hayatında. Bu konunun, yalnızlığın ölüme kadar gitmemesi için insanoğlunun sürekli kendini geliştirmesi lazım. Belli bir takım hobiler edinmesi lazım. Kimi zaman boşluğa düşüyoruz, kimi zaman kendimizi sevmiyoruz. Toplumun, medyanın bizlere zorladığı bu dış güzellik algısı, para, herhangi şeyler bizi boşluğa itebiliyor aslında. Kendimizi sevemiyoruz. Kendimizi yalnız hissetmemize neden oluyor. Kendi değerlerimizden çok insanların düşüncelerine önem vererek bu boşluğa kendimizi sürüklüyoruz aslında. Yetememe korkusu, kendini kanıtlayamama korkusu, kendini kötü hissetme, yalnızlık, açlık, fakirlik, bunlardan hepimiz korkuyoruz aslında. Ne kadar ben korkusuzum desek de insanoğlu olarak çok fazla korkularımız var. Bu dünya hayatı boyunca yaptıklarımız, yaşadıklarımız aslında hep bir ders ve tecrübe olarak bizlere yansıyor. Hep şikayet ediyoruz. Her şeyden şikayet ediyoruz. Sabah kalkıyoruz, alarmın çalmasına küfrediyoruz. Gece yatamıyoruz, yatmak bilmiyoruz. Hastanede sıra bekliyoruz, ona sinirleniyoruz. Ama bir an, bu sıra beklemek bir an. O an bir daha gelmeyecek. Ya da siz mutlu olduğunuz bir aile sohbeti, konser sırasında anı yaşamanız lazım. Anı yaşamamız lazım. O an bir daha geri gelmeyecek. İnsanoğlunun vakti aslında çok değerli. Vaktimizi üzülerek, kırılarak, onu bunu düşünerek, başka insanları memnun etmeye çalışarak harcamak yerine aslında kendi iç dünyamıza dönebilsek, kendimizi tanımaya, okumaya, gezmeye verebilsek eğer belki daha da mutlu olacağız. Bu geçtiğimiz pandemi sürecinde kendimi sorgulamaya başladım. Hayatımı, yaptıklarımı, düşüncelerimi, değerlerimi sorguladım. Bu zamana kadar cevabını bulamadığım bazı çoğu şeylerin cevabını buldum kendimce. Aslında insanın belli zaman ve mekanda bir süre yalnız kalabilmesi lazım. Kendini tanıyabilmesi için ve boşlukları doldurabilmesi için. Aksi takdirde kalabalıklar içerisinde düşünemiyoruz. Yalnız hissediyoruz bir an. Herhangi bir başka hop bir konser, hop bir etkinlik, kendini sorgulayamıyorsun. Kendini yavaş yavaş boşluğa itiyorsun. O kargaşanın içerisinde, o gürültünün, o şaşalı dünyanın büyüsüne kapılıyorsun. Ama o şaşalı dünyaya varamıyorsun. Çünkü umutların çoktan yok olmuş. Çünkü umutların sönmüş. Hayallerine ulaşamaman sağlanmış kendi kafanda. Bunu öldürmüşsün. Duygularını öldürmüşsün. Hayallerini öldürmüşsün ve gömmüşsün. Aslında tüm sorun burada. İnsanoğlu olarak duygularımızı öldürüyoruz. Değerlerimizi öldürüyoruz. Buradan çıkarmamız gereken sonuç ise kendimizi önce tanıyıp sevmemiz lazım. Ondan sonra başka insanları sevebiliriz. Başka değerlere sahip çıkabiliriz ki dünya daha iyi bir yer olsun. Bu boşluk karmaşasında, bu şaşalı dünyada boşluğa düşmemek için sürekli kendimizi tanımak, keşfetmek, öğrenmek lazım. Boş zamanları doldurmak lazım. İnsan boş kaldıkça düşüne düşüne duvarlara baka baka aslında kafayı yeme derecesine bile gelebilir. Evde sürekli kaldığımızda, boş durduğumuzda, herhangi bir olayla, durumla meşgale bulamadığımızda buna biz daha çok sürükleniyoruz. Sevmediğimiz işleri yapmak zorunda kalıyoruz dünya hayatında. İstemediğimiz insanlarla görüşmek zorunda kalıyoruz dünya hayatında. Bazı şartlar ve koşullar bizi buna zorluyor aslında. Bu da bizi mutsuz ediyor. İnsan olarak hayır demeyi bilmemiz lazım. Hayır demek gerek. Hayır demek ayıp değil. Benim kendimce olan düşünceme saygımdan dolayı ben sana hayır diyorum. O yüzden bana saygı duymak zorundasın demeliyiz insanlara. Hayır dediğiniz an özgüveniniz daha iyi yerlere gelecek. Kendinize olan öz saygınız artacak. Hayır demeyi bilmeliyiz. Ve kendimizi geliştirmeliyiz. Kendimize saygı duymalıyız ki evrene, doğaya, canlılara, her türlü insana saygı duyabilelim ve bunu koruyabilelim. Yalnızlıktan nereye geldik? Konular konuları açtı. Aslında insanoğlu hep yalnızdı. Doğduğunda yalnızdı. Yürürken yalnızdı. Öldüğünde ise yine yalnız olacak. Bu dünya hayatı aslında bir illüzyon. Hepsi bir oyun. Bir oyun içerisindeyiz. Tiyatro içerisindeyiz. O yüzden bu oyunu iyi oynamamız lazım. Bu tiyatrodan başarılı çıkıp gişede en iyisi olmamız lazım. O yüzden kendini yalnız hissetme. Sen, sen olduğun için değerlisin. Ve dünya tiyatrosunda senin de bir yerin var.
Evrende her şey bir amaca göre hizmet eder. Her şeyin boşluğu mutlaka dolar. Çünkü öyle yaratılmıştır Allah tarafından. Sakın şikayet etme kendine. Sakın kimseyi suçlama. Sadece kendini tanımaya çalış ve kendini sev. Gerisi elbet hallolur. Hayatında başarılar diliyorum. Yalnız hisseden insan. Bu yollardan herkes geçiyor. O yüzden sabırlı olmamız lazım. Kendimizi sevmeyi öğrenmemiz lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve videomu paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi günler.